Merhabalar, ben Park Akademik Kurum Müdürü Psikolog Elçin Ergüç. Size bugün kurumum hakkında biraz kısa bilgi vermek istiyorum. Bizler çocukların keşfetmesini, somutlaştırarak öğrenmesini, deneyim kazanmalarını çok önemseyen bir kurumuz. Çocuklarımızın okula iç motivasyon olarak girmeleri bizim için çok çok kıymetli. Beş metodu birbiriyle birleştirerek kendimize özel bir müfredat oluşturduk. Bunlardan bir tanesi Reggio Emilia yöntemi. Reggio Emilia yönteminin bizim için en önemli olan kısmı çocukların merak duygusunu, araştırmacı ruhlarını çok fazla destekliyor olması. Bir diğeri de orman okulu. Bizler doğanın gücüne çok fazla inanan eğitimciler olarak orman pedagojisini de çok fazla önemsiyoruz ve metodumuzun içerisine de doğayla ilgili birçok konuyu barındırıyoruz, içerisine yer aldırmış bulunuyoruz. Bunlardan bir tanesi de Waldorf yöntemi. Waldorf'un yaratıcı drama, düşünce becerilerini geliştirme, sanatın ruhunu kullanıyor olması bizim için çok çok kıymetli. Bu yüzden de Waldorf yöntemini benimsemiş bulunuyoruz. Bir diğer yöntemimiz de GEMS yöntemi. GEMS yönteminin de bilimsel oluyor olmasını, fen ve matematiği çok güzel karma bir şekilde işliyor olmasını dahil etmiş bulunmaktayız programımızın içerisine. Peki Park Akademik'te sizi neler bekliyor? İlk geldiğinizde öğrencimizle beraber ilk olarak okulumuzu keşfediyoruz. Hem anne baba ebeveyn olarak sizler okulumuzu görüyorsunuz. Hem de öğrencimizle öğretmeni tanışarak bir bütünlük halinde okulun ne demek olduğunu, Park Akademi'ye geldiğinde öğrencimizin nelerin beklediğini keşfediyoruz. Bizim bir çocuk mutfağımız var. Çocuk mutfağımızda öğrencilerimiz ikindi kahvaltılarını kendileri hazırlarlar. Geri dönüşüme çok fazla kıymet veriyoruz. Öğrencilerimiz okula girdiği andan itibaren her yerde geri dönüşümden oluşturmuş materyalleri görürler. Böylelikle öğrencilere bir dünya kültürü, bir dünya görüşü edindirmiş oluyoruz. Bizler için önemli olan çocukların buraya motivasyonu yüksek, severek, koşarak, heyecanlı olarak geliyor olmaları. Eğitimcilerim ve ben de tam olarak her sabah okulumuza böyle geliyoruz. Dolayısıyla da çocuklarımızın ve sizlere okulda tam olarak böyle bir alan bekliyor oluyor. Ben çocuklarınızın anne beni parka götür dediğini duyar gibiyim. Sizleri okulumuza bekliyoruz. Görüşmek üzere.